Herkese merhaba, ben Esra. Bugün size makyaj koleksiyonu videosu çekeceğim. Şöyle biraz bahsetmek istiyorum. Malum yılbaşı olduğu için ışıklar, mumlar vesaire dekor olsun diye ben de kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Geceleri böyle tamamen ışığı kapattığım zaman sadece onların ışığıyla yetiyor yani. Şöyle biraz masamı gösterdim. Evet, ilk çekmeceyle başlayalım o zaman. Evet, burada kullandığım fondötenler bu ilk çekmece. Kullandığım fondötenler, ondan sonra pudralar. Şöyle Kiko'yu göstereyim size. Pudralar, allıklar vesaire. Burada da stick fondötenlerim var. Onlarda daha yoğun bir kapatıcılık istediğimde özel günlerde kullandığım fondötenler. Burada ise highlighterlarım var. Malum The Balm'ın favori olan Mary Lou. Yine The Balm markasının Cindy Lou. Ondan sonra benim çok sevdiğim Golden Rose markasının. Sonra Hot Mama biliyorsunuz. Şunu ben çok seviyorum. Çok tatlı. Bu da Golden Rose olması lazım. Evet, Golden Rose markası. Böyle de tekli farlarım bu şekilde. Burada eyelinerlarım var. Ben bu aralar sıvı eyeliner, jel eyeliner olarak H&M'in bu eyelinerını, pardon H&M'in bu eyelinerını çok seviyorum. Kalem olarak da genelde Kiko markasının bu fırçalı, sürümü çok çok kolay olan kalemini kullanıyorum. Bunlar da dip liner aslında. Şuradakiler dip liner. Dip liner pek fazla kullanmıyorum artık. Çünkü uçları böyle çok kalın kalın geliyor bana. Burası da neydi onun adı? Aslında her çekmecemde, 3-4 çekmecemde de olduğu gibi bir bölümünü maalesef ki ojelere ayırıyorum. Çünkü çok fazla ojem var. Ama artık böyle kullanmıyorum. Yani şeyleri falan kullanıyorum. Şu Kalyon'un oil'larını falan kullanıyorum. Artık oje kullanmayı da bıraktım uzun zamandır. Bunlar rujlarım. Bu H&M'in lip gloss'u, bu Türkiye'de olmadığı zaman ablam yurt dışından getirmişti. Ve ben çok fazla kullanıyorum. Çünkü o kadar büyük değil dudağım. Lip gloss'ları daha çok seviyorum. Ama onun haricinde tabii ki de bu son zamanlarda yazın almıştım.
Make Up Forever'ın kalıcı mat velvet rujum. Yine bu Kiko markasının gene yurt dışından aldığım kalıcı rujum. Ondan sonrasında ve hepimizin bildiği gibi aslında pasteller 09 numara. Çok fazla seviyorum. Makyajımda, geçen makyajımda yaptığım bu Kiko göstereyim size. Siyah rujum. Ben böyle siyah ruj vesaire çok fazla seviyorum yani. Şöyle göstereyim, biraz ışıkta göstereyim. Evet. Onun haricinde severek kullandığım rujlar şunu Sally Hansen biberiye etkili. Biliyorsunuzdur hani klasik rujlarda böyle bir yanma hissi verir, dudağı dolgunlaştırır. Evet, bu Sally Hansen'ın Lip Infection Colorful olan rengini çok fazlasıyla bu aralar tercih ediyorum. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu MAC rujum. Sanırım üniversite zamanı 5 yıl oldu mu? Evet. 5 yıldır falan benle. Ama çok fazla sürdüğüm söylenemez. Çok kuruluk yapıyor. Kuruluğu önleyici için de burada böyle şey aparatı koymuşlar. Yumuşatıcı, fakat gene aynı etkiyi alamıyorum. Çok fazla kuruluk yapıyor bende. Şöyle ikinci çekmeceye gelecek olursak her zaman gibi ojelerim tabii ki de. Çok fazla ojelerim var. Ne yapacağımı inanın bilmiyorum. Yani artık bitmiş diyebileceğim de hani ayırdım bunları. Bayağı hani gidenler falan, bozulanlar ama şu anda hala bayağı yerlerindeler. Burada günlük kullandığım gene şu. Bu sanırım Gratis'ten ne kadardı? 10 lira yanlış hatırlamıyorsam 50 liralık alışveriş yapanlara 10 lira veyahut da daha indirimli fiyata temizleme köpüğü diye satıldı. Ben de denemek için aldım ama çok çok beğendim. Günlük kullanımda bunu kullanıyorum. Onun haricinde düzenli olarak her gün makyaj yaptığım için çok çeşitli markaların temizleme losyonlarını kullanıyorum. Ama bunun içerisindeki yani benim en çok beğendiğim kesinlikle ve kesinlikle Topikrem. Onun temizlemesi yüze yakmıyor. Herhangi bir tahriş etmiyor ve çok güzel çıkarıcılığı var. Burada da Yüzümü makyajdan sonra ferahlatmak için kullandığım bir losyon. Bayağı da bitti bu da aslında, çok az kaldı. Üçüncü çekmeceye bakalım. Üçüncü çekmecede genelde firmadan gelenler, denemeyi bekleyen ürünler var. Bu lip balmlarını hepiniz biliyorsunuzdur. Onun harici Prozing'den gelenler, Glaze markasından gelen oje, Vichy'den gelen krem. Bunlar denemeyi bekleyen, bize firmaların hediye ettiği ürünler. Çok fazla lens kullanıyorum, o da var. Onun haricinde günlük kuru şampuan bayılıyorum. Ve bu marka Benri. Sanırım indirimden 5-6 tane aldım. Evet, aldım. Onun haricinde son çekmecemde de şey var. Yedekleme. Burada yedekliyorum Benri'lerimi de burada. Yedek şey adını unuttum ya. Anyway. Ondan sonra burada yedeklerim var dediğim gibi. Şöyle tekrardan bir son bir bakış yapalım. Öteki kısmı gösteremiyorum çünkü çok fazla dağınık öteki taraf. Sadece bu toparlayabildiğim, bir araya getirebildiğim bu kısmı size paylaşmak istiyorum. Bir ikinci video evet olabilir. Çünkü dediğim gibi orası toparlanmadığı için tamamen ürünlerin hepsini gösteremiyorum. Şöyle bir en son şey yapayım. <laughs> Yılbaşı namına. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu günler. Senelerimiz olsun inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ben bugün bir tane yeni yıl makyajı yapmak istiyorum. Maskeli <laughs> falan böyle. Büyük ihtimal yarına yüklenmiş olur. Herkese keyifli izlemeler. Tekrardan teşekkür ederim.